Merhaba, bu videoda bir aşk sarmalı içinde kafası karışmış Hakan Bey'in yaşadıklarına yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Katıl ve süper teşekkür ile kanalımıza destek olabilir. Abone olup bildirim zilini açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhaba, size son zamanlarda beni çok rahatsız eden ve uykularımı kaçıran bir itirafımı anlatmak istiyorum. Anlatırsam bir nebze olsun rahatlayabilirim diye düşünüyorum. İsmim Hakan, otuz yaşında ve bir çocuk babasıyım. Özel bir şirkette mühendisim. Bu olayı yaşadığım insanlarla aynı iş yerinde çalışıyorum. üç yıl önce şirketimizin onuncu kuruluş sebebiyle patronumuz bizi tatile gönderdi. Bu tatil çok yoğun çalışan biz mühendislere ilaç gibi geldi. Herkes kendi arkadaş grubuyla keyfine bakıyordu. Ben de yakın arkadaşlarım Mustafa ve Ecem ile takılıyordum. O zamanlar bekardım. Mustafa ve Ecem nişanlıydılar. Ecem liseden sınıf arkadaşımdı. Sonra aynı üniversiteyi kazandık ve aynı şirkette işe başladık. Aramız çok iyiydi. Kanka gibi takılıyorduk. Ecem'e karşı içimde aşk anlamında herhangi bir his yoktu. Ta ki Mustafa ile nişanlanana kadar. Kıskanmaya başladım. Sonra bu kıskançlık iyice ilerledi ve Ecem'i düşünmeden duramaz oldum. Ecem'e soğuk davranmaya başladım. Bu durum Ecem'in dikkatinden kaçmadı. Bir gün beni kenara çekip neyin var senin dedi. Ben de bir şey yok dedim. Var var bir şey var söyle dedi. Ben de seni çok kıskanıyorum dedim. Biraz düşündü. Daha sonra ben olsam ben de kıskanırım. Çok yakın arkadaşız. Bizi görenler sevgili sanıyor. Kıskanman gayet normal Hakan ama alışırsın dedi. Ne demek istediğimi anlamamıştı ya da anlamamazlıktan gelmişti. Bir şey diyemedim. Neyse o akşam otelde odamda dinlenirken Ecem'in bağırışlarını duydum. Mustafa ile kavga ediyordu. Ertesi sabah Mustafa'ya konuyu açtım. Abi kız çok kıskanç, beni boğuyor dedi. Oğlum başka kızlara bakarsan tabii kıskanır dedim. Abi ne yapalım ya, nişanlandıysak ölelim mi dedi. Çok sinirlendim. Güzelim kız bu adamı nasıl sevebilirdi? Acaba Ecem'i Mustafa konusunda uyarsam mı, evlilik yolundan döndürsem mi diye düşünmeye başladım. O gece bir gibi yeniden kavga sesleri duymaya başladım. Mustafa o kadar yüksek sesle bağırıyordu ki sesi otelin koridorlarında çınlıyordu. Müdahale etmem gerektiğini düşünerek gidip kapılarını çaldım. Mustafa kapıyı araladı. Ne var dedi. Oğlum niye bağırıyorsun kıza? Sesin otelde yankılanıyor diye uyardım. Sana ne? İşine bak deyip kapıyı yüzüme kapattı. Mustafa'yı tanıyamıyordum. Kesinlikle Ecem'i Mustafa'dan kurtarmalıydım. Ertesi sabah kahvaltıda Mustafa'yı görmedim. Ecem'e sordum. Gitti dedi. Nereye gitti desem de cevap vermedi. Ben de üstüne düşmedim. Ecem'in morali bozuk, hiç konuşmuyordu. Neden konuşmuyorsun? Ne oldu diye sordum. Olanları bilmiyorsun sanki. Kavga ettik gördün ya dedi. Ben de detayları bilmek istiyorum. Seni mutsuz görmek canımı sıkıyor dedim. Mustafa ile nişanlanarak çok büyük bir hata yaptım. Gözü hep dışarıda. Kurtulmak için ne yapmam lazım? Bana yol göster. Sen onun en yakın arkadaşısın dedi. Mustafa'nın Ecem'i hak etmediğine artık emindim.
Ertesi gün tatilimizin son günüydü ve Mustafa ortalıkta yoktu. Ecem ise odasından dışarı çıkmıyordu. Ecem kendine zarar verir diye düşünerek odasına gittim. Kapıyı açtı. İçki içmiş, zil zurna sarhoştu. Hepiniz aynısınız, bütün erkekler aynı, beş para etmezsiniz deyip duruyordu. Yatağına yatırdım, uyudu. Aradan birkaç saat geçtikten sonra uyandı. Biraz kendine gelmişti. Mustafa'nın yaptıklarını unutamıyorum. Acısını senden çıkardım. Ne olursun beni affet dedi. Sana seni çok seven biri lazım dedim. Ben de biliyorum Mustafa'nın bana uygun olmadığını ama bütün erkekler aynı. Bana uygun erkek mi var sanki dedi. Öyle bir erkek var, o kişi benim dedim. Çok şaşırmıştı. Ne diyeceğini bilemeden yere bakıyordu. Yıllardır sana olan duygularımı sakladım Ecem. Ben sana deli gibi aşığım dedim. Bu zamana kadar neden söylemedin dedi. Biraz sessizlikten sonra o anın etkisiyle yakınlaştık ve olanlar oldu. Ertesi gün erkenden yola çıktık. Tatilimiz bitmişti. Ecem'le geçirdiğim anların gerçek olduğuna inanamıyordum. İş yerinde neler yaşayacağımı merak ediyordum. Şirkete gittim. Bir de ne göreyim, hiçbir şey olmamış gibi Ecem'le Mustafa samimi bir şekilde kahve içiyordu. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ecem Mustafa'yı affetmiş görünüyordu. Hemen odama gittim. Birkaç saat bir şeylerle oyalandıktan sonra Mustafa odama geldi. Havadan sudan konuştuk. Mustafa çok mutsuz görünüyordu. Neden mutsuzsun diye sorduğumda Ecem'den ayrıldığını, aynı iş yerinde çalıştıkları için arkadaş kalmaya karar verdiklerini söyledi. Sevinçten kahkaha atacaktım ama üzülmüş gibi yapmak zorundaydım. Akşam Ecem bana mesaj attı, evine davet etti. Güzel bir çiçek yaptırıp gittim. Beni kapıda karşıladı, içeri girdim. Ve artık Ecem'le bu işin adını koymamız gerektiğini düşünüyordum. Ama işler umduğum gibi gitmedi. Bak Hakan, biz seninle çocukluk arkadaşız. Ölene kadar da arkadaş kalacağız. Bizden olmaz, tamam mı? Dedi. Yaşadıklarımız ne olacak dedim. Ben unuttum, sen de unut dedi. Kavga da etsek Mustafa'yı çok seviyorum. Onunla tekrar barışacağım dedi. Yıkılmıştım, hiçbir şey diyemedim. O günden sonra Ecem'le arama mesafe koydum. Şu an evliyim, bir de çocuğum var. İşin kötü tarafı karım Aslı Ecem'in arkadaşı ve ailecek görüşüyoruz. Bu durum beni çok rahatsız ediyor. Ecem'le bir araya geldiğimiz her an karımı aldatmış gibi hissediyorum. Ecem'i görmediğim zamanlarda ise Ecem'i çok özlüyorum. Karımı da seviyorum, Ecem'i de seviyorum. Kimi ne kadar sevdiğimi şu an kestiremiyorum. Bana tavsiyelerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Hakan. Evet arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.